Günaydın. Şu anda saat altıyı yirmi üç geçiyor. Benimle bir gün videoma hoş geldiniz. Sabah altıda kalktım. Bu videoda bir günümün nasıl geçtiğini tüm samimiyetimle sizlerle paylaşacağım. Ya şimdi yine bu yorganlar ne böyle? Vallahi geç kaldık. Ben daha saçımı kurutmadan, gözümdeki çapağı yıkamadan. Bunları görmediyseniz bunları da göstereyim size. Bir röportajım olacaktı benim. Kanal D'den geleceklerdi ama zamanla yarışıyorum ha. kırk beş dakika sonra çıkmam lazım. Aa, ben mikrofonu unutmuşum. Ay Allah'ım, aceleden. Bu elimdeki Merve ne diye sorarsanız. Ee, sabah altıda kalkıyorum. Uzun süredir ee, sabahları henüz sabah demek, tabii sabah demeye bin şahit. Gece yarısı yürüyüşe gidiyorum çünkü ancak yetişebiliyorum güne. Evet, günün ilk adımıyla başlayalım işte. Altıda kalktık. Birlikte yürüyüşe gidiyoruz. Hadi gelin. Günün doğumuna şahit olmak insana gerçekten yaşadığını hissettiriyor. Ayın güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz. Mesela bana soruyorlar böyle, Merve sen deli misin bu saatte işte zifir karanlık. Bakın herkes spor yapıyor. Şurada bisikletçiler var. Zaten vızır vızır otobüsler geçiyor. Her yer ışıl ışıl. Ee, ya açıkçası korkmuyorum. Bana kalsa ben bu saatte Belgrad'a da gidiyorum. Onu önermiyorum asla. O gerçekten hani Belgrad çok ıssız bir yer. O yüzden gün aydınlanmadan Belgrad'a gitmeyin gerçekten ama hani sahile gidilir gerçekten vızır vızır bisikletler, taksiler, otobüsler, işe giden, okula giden insanlar. Okula giden insan yok artık. Eskiden vardı. üç kilometre bitti. Gidiş dönüş zaten bu Kireçburnu'na kadar altı kilometre. Vaktim olsa sekize dokuza tamamlıyorum. Daha öteki tarafa Kireçburnu'nu geçip ama gerçekten hiç vaktim yok. Bugün her zamanki gibi çok yoğun bir gün. Hemen altı kilometreyi tamamlayıp eve koşmam lazım. Şu manzarayı ve şu renkleri de tabii ki sizlerle paylaşmak için can atıyorum. Merve nasıl sabah uyanıyorsun? Neden uyanıyorsun? Sorularınızın cevabı bence burada. Normalde sabahları böyle minik bir kahve içip falan böyle çok küçük öyle çıkıyorum aslında. Ama bu yani kahve makinesi çok ses çıkartıyor sabah. Melisa ile Cem'i uyandırmamak için dar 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 içemedim de. Ama zaten bu manzara ayılttı yani beni.
Günaydın. Ya Şenine, bu yorganlar ne böyle? Sen benim sesime mi uyandın? Hi hi. Hi. Oh annem, annem, gece örgünü yerim senin annem. Aşkım günaydın. Zaten artık uyanın ya, saat sekize beş var, hadi çıkacağız.
Ben seni uyanık bekliyordum.
Sen beni uyanık mı bekliyordun? Ah benim bir tane. Ay bunlar ne yapıyor?
Yatağımda. Hiç kaçırmadım.
Bunlar ne yapıyor? Aferin benim kızıma. Bakayım öpücük alayım. Aşkım benim. Hadi bakalım.
Yoruldun mu?
Yoruldum. Biraz yoruldum açıkçası. Evet. Sonunda yola çıktık. Saat kaç? sekiz otuz dört. Vallahi geç kaldık. Vallahi geç kaldık. Melisa Hanım. Normalde sekiz buçukta Melisa'nın okulda olması gerekiyordu. İşte sabah oyalanma.
Senin geç
Benim yüzümden hiç de değil. Ben erkenden geldim eve. Kim benim yüzümden?
Hep makyaj yap.
Sen. Hayır, yapmadım makyaj. <laughs> Baksana halime, makyajlı mıyım sence? Saçlarımı bile kurutamadım vallahi işte. Her sabah güne böyle başlıyorum arkadaşlar ben. Gün başlangıcı bu. Daha durun. Günün ilerleyen saatlerinde yine büyük bir kaos ve koşturmacı olacak. Melisa'cığım al bakalım montunu. Seni seviyorum. Al. Gel.
Have a nice day.
Oh, seni çok seviyorum. Hadi bakalım, bay bay. Bay bay kızım. Bay bay. Seni çok seviyorum. Bay bay. Melisa'yı bıraktım okula. Mesela bazı anneler var. Gerçekten hani saygıyla önlerinde eğiliyorum. Şu kadar topukluyla geliyorlar sabah. Gerçekten bu motivasyon karşısında hayranlıkla tebrik ve takdir ediyorum kendilerini. Yani ben nasıl saçımı kurutmadan, <laughs> gözümdeki çapağı yıkamadan apar topar böyle okula geliyorum. Millet hani inanılmaz stylinglerle falan geliyorlar böyle okula. Wow. Evet arkadaşlar, ofise giriş yapıyorum. Günaydın. Günaydın. Çok tatlı gözüküyorsunuz. Allah'ım, dünyanın en güzel ofisi değil de ne? Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Orman manzarasına karşı ne kadar şanslıyız. Şimdi hızlıca e, günlük klasik Merve saç makyajını yapacağım. Ay ben bir nemlendirici, e, daha doğrusu bir marka keşfettim. E, Dene bunu gönderdi bana. Böyle bir kutu içinde falan. Hiç görmediğim bir marka. Adını bile unuttum. Şimdi bakacağım. Burada bıraktım onları. Yıkama jeli göndermişler. E, nemlendirici göndermişler. Bir tane de böyle tam karma yağlı cilt için T bölgesinde işte şey matlık yaratan böyle bir e, serum gibi bir şey. Ay dedim iyi burada dursun. Burada hiç yıkama jelim olmuyor işte. Sabah böyle gözümün çapağıyla geldiğim için resmen. Hani burada yıkarım yüzümü, nemlendiririm falan. Ee, inanılmaz memnunum arkadaşlar. Dur göstereceğim size onu.
Kesin yanlış okuyorum burada. Et, Etatpur, Etapur falan olabilir. Hiç görmediğim bir marka, hiç bilmediğim bir marka. Şöyle üçlü set olarak geldi bana. Bu nemlendiricisi. E, bu da işte dediğim gibi çok enteresan. Böyle alttan basıyorsunuz. Yumuşacık şöyle. üç, e, minimum iki, maksimum dört damla T bölgenize sürdüğünüz şöyle bir e, jel formlu e, sebum dengeleyici ürün. Anormal memnunum. İnanılmaz. Şimdi yüzümü zaten banyo yaptığım için yıkamayacağım bununla. Ama e, şundan süreceğim. Şöyle yapıyorum bakın. bir, iki, üç, dört tane alıyorum. Şöyle. T bölgesinde sadece. Ama yanaklarınıza da gelebilir tabii. Bugün Dior kullanacağım makyajımda. Her gün farklı farklı fondötenler kullanıyorum. Ee, ki hani unutmayayım ne kadar sevdiğimi bu fondötenleri diye. Evet, mükemmel bir ten makyajı. Bebek gibi gözüküyor. Kamerada nasıl bilmiyorum ama gerçekte bebek gibi. Kahvaltımı edeyim şimdi, sonra devam edelim. Afiyet olsun Cem Bey. Şimdi bir dilim ekmek yemeyeyim ya. Bu kız bir dilim ekmek yemesin mi? Yarısını yiyeyim o zaman. Tamam, yarısını yiyeceğim. Yenmez, bütün suyu gitti. Şey, suyu aktı aynen. Tam bunun yarısını yiyeceğim. Evet, klasik günlük Merve makyajımı yaptım arkadaşlar. Şimdi bir dişimi fırçalarım. Rujumu sürmesem iyiydi. Sonra e, saçlarımı sonra hallederim. Çünkü şu anda saat dokuz kırk sekiz oldu. E, mağazaya gidip açmam lazım. O yüzden birlikte mağazaya gideceğiz şimdi sizle. Görmeyenler de bu vesileyle bu vlog sayesinde görmüş olacaklar. Çok tatlı bir mağaza oldu. Hakikaten çok da içime sinen de bir proje oldu. Daha önceki hikayelerimde söylemiştim, yine söyleyeyim. Hani bu bir ilk ve son değil. Bu İzmir, e, İzmir'deki depremzedelere gidecek buradaki bütün e, satışlardan elde edilen e, meblağ. Bu proje bitmek ya bitecek pazar günü. Çünkü bizden sonra bu mağazayı zaten bana Vadi İstanbul Sosyal Sorumluluk Projesi yaptığım için onlar da bizim de çorbada tuzumuz olsun diye e, verdiler. Pazar günü e, çıkacağız buradan. Kalan ürünleri alıp tekrar kutulayacağız onları. Başka bir projede kullanmak üzere. Bunları görmediyseniz bunları da göstereyim size. Şöyle kartonetler, dekotalar bastırttırdım. Her şey burada böyle arkadaşlar. Burayı böyle işte yazlık, kışlık karışık yaptım. Burada birazcık daha böyle hani şık elbiseler var. Aksesuarlar. Ben öyle çok aksesuar kullanmadığım için biliyorsunuz benden çok bir şey çıkmadı yani. Çıka çıka bunlar çıktı. Kazakları buraya koydum falan. Tertemiz her biri. Birçoğunun üzerinde etiketi var. Her birinin kuru temizlemesi tek tek yapıldı. O yüzden zaten bize Vadi İstanbul aslında on beş günlüğüne bu mağazayı vermişti. Ama bize o beş günü bunları kuru temizlemesini yaptırmak, işte fiyatlandırmak, e, lekeleri varsa onları bilmem ne yapmak, bir yeri sökükse bilmem neyse onları terziye götürmekle uğraştık. Beş günümüz öyle geçti. Sonradan eklediklerimizi hep kendimiz temizleyip ütüledik falan. Dolayısıyla beş gün hani hep o temizlik, terzi işleri vesaireyle geçtiği için beş günü kaybettik maalesef.
Bunu böyle güzel bir açıya, bir ışığa koyup belki şu duvara koyarım önüne. Giydirip giydirip fotoğraflarını çekeceğim. Tabii ki burada bana daha önceki TikTok videomdan da aşina olduğunuz sevgili L G Velvet eşlik edecek. Çünkü onun kamerasına bayılıyorum ve buradaki ışık da çok güzel. Mesela şık bir kırmızı elbisemiz var. Onu giydirelim. Çok yakıştı kızıma. Vallahi güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Evet, telefonumu aldım. Ha, çok güzel gerçekten. Bakar mısın? Şuradaki şu yansıma çok güzel oldu. Bu arada mesela bunu niye yapıyorsun Merve diye sorarsanız, bugün cuma, iki gün sonra vlogun başına söylemiştim, tekrar hatırlatayım maalesef. Pazar günü son, artık bu e, bütün gelirin akuta afata bağışlanacağı e, mağazamız maalesef kapanacak. Geriye kalan ürünlerle alakalı çok fazla istek geliyor. Merve bunları neden hani online olarak yüklemiyorsun? Biz İstanbul'da yaşamıyoruz, işte gelemiyoruz, biz de uzaktan almak, destek olmak istiyoruz diye. O yüzden de e, daha önce hep böyle e, kötü ışıklarda ve böyle askılarla falan çekip koymuştum online'ı ve hiç ilgi çekmiyordu fotoğraflar. Belli bile olmuyordu yani ürünlerin rengi, dokusu, hiçbir şeyi. O yüzden hani bu mankeni işte satın aldım ikinci el. Ekran geniş olduğu için böyle uzun bir elbiseyi tek seferde çok rahatlıkla alabiliyorum. Renkleri de gerçekten harika gözüküyor. Şöyle bir de çekeceğim. Yere eğilmeden de zaten istediğim açıyı aslında yakalayabilirim şöyle. Genelde böyle ikinci el alışverişlerde falan insanlar tabii ki e, dokunamadıkları için ve gözleriyle aslında çıplak gözle göremedikleri için çok fazla dokusu nedir, kumaşı nedir, işte rengi tam nar çiçeği mi, o mu bu mu diye çok fazla soru geliyor. E, ürünün kendisiyle alakalı. kırk sekiz megapiksel kamerası olduğu için L G Velvet'in, işte o yüzden zaten bu ürünleri özellikle L G Velvet'te çekmek istememin sebebi bu. Bu hani sorulara hiç hani cevap vermeme gerek kalmadan aslında çok net şekilde insanlar dokusundan her şeyine kadar görebilecekler. Bu arada bir de şimdi mesela bokeh efektli bir e, fotoğraf çekeceğim. Geçtiğimiz videoda bahsetmiştim ama size hiç göstermemiştim. O TikTok videosunda arka planı, herkesin o istediği D S L R kamera etkisi var ya. Arkayı blurleyip e, çekmek istediğiniz şeyi netliyorsunuz ve arkası blur oluyor. Bakın şöyle. Bir de tabii zoom'u çok güzel bunun mesela. İşte dedim ya, böyle kumaşın e, dokusunu görmek çok istiyor insanlar haliyle. Normal dümdüz fotoğraf çektiğiniz zaman kötü bir ışıkta ve kötü bir kamerayla o kumaş keten mi, kadife mi, kot mu, ne olduğu belli olmuyor altını açıklamadığınız sürece. E, bunun zoom'u o kadar güzel ki böyle o kumaşın deliklerine kadar gösteriyor. O yüzden bu tarz çekimlerde gerçekten benim için biçilmiş kaftan. Evet, şimdi L G Velvet'in en eğlenceli modlarından bir tanesini deneyeceğiz. Hızlandırılmış çekim, yani time lapse. Ayarladım telefonumu. Bu böyle son dönemlerdeki Reels'lar, TikTok'lar var ya, böyle pıt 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 değişiyor. Bu tarz videoları bu hızlandırılmış çekim moduyla çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi beni dışarıdan çekecekler. Ben burada bir şeyler seçip mankene giydireceğim. Bakalım sonuç nasıl olacak.
Evet, şimdi timelapse modunda çektiler. Çok merak ediyorum nasıl olmuş, bakıyorum hemen. Hani örnek veriyorum mesela e, ressamsınızdır. Bir resme başlarsınız. Hani sonu gelene kadarki süreçteki aslında o, o tarz şeylerde hani başlangıcı ve sonu olan konseptlerde çok daha anlamlı oluyor bu timelapse. İnsan çünkü ne olacak diye sonuna kadar bekliyor. Dolayısıyla bu tarz TikTok ve Reels trendlerini timelapse moduyla, hızlandırılmış çekim moduyla müthiş şekilde çekersiniz. Size de göstereyim. Çok tatlı olmuş bence. Evet arkadaşlar, çok tatlı oldu. Başka bu telefonun özelliğiyle ilgili aslında bir önceki TikTok videomda söylediklerimin aynısını söyleyeceğim. Damla şeklindeki bir su damlasından esinlenen bu kamera tasarımını çok beğeniyorum. Yani bir aksesuar gibi duruyor elinizde. Bu böyle yansımalı hologramlı arka yüzeyi, ekranın genişliği, bu böyle kavisli tasarımı falan gerçekten çok şık bir telefon. Teknolojik özelliklerinin yanı sıra görsel ve tasarımsal olarak da gözüme çok hitap eden bir telefon. Hakikaten bir abiye kıyafet giydiğinizde bile böyle elinizde clutch gibi duruyor. Şimdi ben işim bu olduğu için işin tabii teknolojik boyutunun yanında bir de tabii bu görsel tarafına da bakıyorum. A S M R üç D ses motoru da bu e, bir süre önce böyle çok popüler olan A S M R videoları vardı ya mesela. A S M R videoları da çekebilirsiniz. Ya da işte YouTube'da, Netflix'te e, sevdiğiniz dizileri böyle inanılmaz bir ses kalitesiyle de izleyebilirsiniz diye onu da hatırlatmak istedim. Evet arkadaşlar, e, bence L G Velvet'le alakalı bütün detayları anlattım. Hem teknolojik anlamda hem de görsel anlamda. Yine söylüyorum, gerçekten denediğim süre içerisinde çok ama çok beğen-, beğendiğim bir cihaz oldu. Sizin için de link bırakıyorum videonun açıklama kısmına. İncelemek için videonun açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. L G Velvet'e çok ama çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, mağazayla ofis arasında mekik dokuyorum. Gün içinde on bin adım oluyor yani hakikaten bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Saat bugün on bir buçukta e, bir röportajım olacaktı benim. Kanal D'den geleceklerdi ama işte ofisten aradılar. Merve erken geldiler diye. Hemen o yüzden yukarı çıkıyorum. Mağazada zaten dönemsel olarak işe aldığım çok tatlı bir arkadaşımız var, Ebru. Ee, o geldi. Ben ona devrettim şimdi mağazayı. Yukarı çıkıyorum. Saçımı da yapamadım. Adamlar erken geldiler. <gasps> Saat kaç? Daha saat onu yirmi geçiyor ha. Şimdiden yoruldum yani. Kaç adım atmışım sabah? Dur söyleyeyim size. dokuz bin dokuz yüz kırk dört adım. Daha saat onu yirmi geçiyor. Düşünün yani. Akşama kadar kaç adım olur? Herhalde on beş bini falan rahat görürüm. on beş bin adım rahat olur. Biraz ara verdim. Şimdi ekip geldi. Hep birlikte burada setup'ı kurduk.
Birazdan röportajımız başlayacak. Çok keyifli bir şey olacak. İşte hem annelik hem kariyer üzerine, anne olup aynı zamanda kariyerine devam eden kadınlarla aslında alakalı böyle çok tatlı bir sohbet olacak. Ee, İpek de çok sevdiğim çok eski bir arkadaşım zaten. Çok güzel denk geldi. Bir yandan kahvemizi içerken bir yandan da sohbetimizi, röportajımızı yapacağız. Sen beni çekersin değil mi Oğuzhan?
Evet, çekerim tabii ki.
<laughs> Tamam, süper.
beş, dört, üç, iki, bir.
Kahve Molası'nın bu haftaki konuğu ünlü mü ünlü YouTuber bir anne sevgili Merve Özkaynak bizlerle birlikte olacak.
Annelikle alakalı da içerik üretebilirler. Blog yazabilirler, kitap yazabilirler, işte benim gibi YouTube videosu yapabilirler. Bir sürü şey çıkar. Artık dünya dijital. E, dijitalden yapılabilecek ve paylaşabileceğimiz bence bir sürü şey var. Ne selam, evet. Bitirdik röportajımızı, bence çok güzel oldu. Evet, gün devam ediyor arkadaşlar. Saat on iki kırk. on bir buçukta başladık. İşte öyle kolay gözüküyor ama değil yani. Şurada on, on dakikalık sekans için kaç saattir uğraşıyoruz. Gün devam ediyor. Bütün hızıyla. Saat iki. <laughs> Gel canım gel. Çalışıyoruz. Aa, şey bitti röportaj. iki dakika yemek molası verdik. Ee, ve hemen videoya geçiş yapmamız lazım. Saat üçte ofisten çıkmam lazım. Melisa'nın okuluna gideceğim. Okul aile birliğine adayım bu sene. <laughs> Adaylığımı koydum. O yüzden <laughs> kendime oy vermek için gitmem lazım.
Merhaba, kolay gelsin. Seni çok seviyorum.
Aa canım. Hoş geldin. Yemek mi yapacağım bugün? Uğur geldi. Hiç gözükmüyorsun.
Vlog mu çekiyor?
Evet. Benimle bir gün. Ay dur, düştü.
Ben yine gözükmem ki burada.
Gözüküyorsun. Burada gözüküyorsun.
Aa, kendini de görüyorsun. Bu kamera çok güzelmiş.
Evet. Yeni GoPro.
Yeni GoPro.
Yeni GoPro.
Dükkan nasıl gidiyor?
<laughs> Güzel güzel. Bu pazara kadar son işte.
Hadi inşallah güzel gider. Seni seviyorum.
İnşallah canım, inşallah. Ben de seni canım.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hadi bay bay. Bu sefer arkadaşlar değişik bir konsept. Farklı bir konsept <laughs> deneyeceğiz.
Aa, şunları görmek istersen de açayım.
Aynen, ben de hep ekrana bakıyorum ha. Of.
Değil mi? Çok kötü.
Çok kötü ya. Böyle kendimi izliyorum oralardan. Hadi başlıyoruz. Kalp ve damar hastalıklarına sebep olan bir tür hava kirliliği. Zamanla yarışıyorum ha. kırk beş dakika sonra çıkmam lazım. Allah. Herkese merhaba. Ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Özlediğiniz, tamamen teknoloji odaklı ama günümüzü çok ilgilendiren bir ürünü inceleyeceğim bu videoda. Bayılacaksınız. Giyilebilir, hava filtreli, hava temizleyici özellikle maske. Hadi videoya başlayalım artık. Evet arkadaşlar, videom bitti. Ben şimdi uçarak Melisa'yı almaya gidiyorum. Hemen hızlıca. Saat kaç oldu? Saat üçü iki geçiyor. Hemen çıkmam lazım. Görüşürüz canım. Hadi bay bay. Ay. Aa, ben mikrofonu unutmuşum. Ay Allah'ım, aceleden. Bakar mısınız? Şaka gibi. Süleyman, mikrofonla gidiyorum ben. <laughs> Bir dakika. <laughs> Ay dur. Ay şaka gibi. Hadi bay bay. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar Melisa'nın okuluna geldim. Sabah böyle çok arada bir okul aile birliğine aday olduğumu söylemiştim. Şaka değil bu arada, gerçek. Ee, şimdi oy kullanacağım. Ve e, bayağı böyle sandık. Demokratik seçim ve YouTube kanalından da <laughs> yayınlayacaklarmış e, şeyleri. Çok şansım olmayabilir, bilemiyorum. O yüzden iniyorum ve hemen oyumu kullanıp sonrasında Melisa'yı almam lazım. Evet arkadaşlar, tabii ki kendime oy verdim yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Bir oy bir oydur yani, ne yapalım. Şimdi hemen kızımı almaya gidiyorum. Sonra koşa koşa tekrar ofise döneceğim. Nasıl geçti yine?
Güzel miydi?
Güzel miydi? Güzel miydi? Çiçeğim, çiçeğim onu artık ışıma ya. Ne yapıyorsun gıcır gıcır onu ışırıp?
<laughs> Saçımı seviyorum.
Onu ışıma. <laughs> Işıma. Bebekmiş.
Saçımı çeker misin?
Çekerim aşkım, tabii ki de çekerim. Şöyle otur bakalım ha. Melisa'yı şimdi eve bıraktım. Öyle merak edenler oluyor. Hani siz çalışırken Melisa'yı ne yapıyorsunuz diye. Bir tane çok tatlı bir oyun ablamız var, Yağmur. Ee, öğrenci. Boğaziçi'nde okuyor. Okul öncesi öğretmenliği. E, dörtte ben zaten dört oluyor Melisa'yı. Üç buçukta okuldan alıyorum. Dörtte eve bırakıyorum. Dörtten yediye kadar üç saat. E, ben ofisteyken onlar Melisa ile birlikte oynuyorlar. Aktivite yapıyorlar falan. Yedide zaten eve geliyorum. Şimdi Yağmur'a teslim ettim onu. Onlar birlikte evde deney meney yapacaklar. Cupcake yapacaklarmış bugün. Öyle üç saat e, birlikte keyifli vakit geçirecekler. Ben eve gelene kadar. Arkadaşlar galiba seçimlerde hiç şansım yok. <laughs> Şu anda canlı yayında sandıkları açıyorlar ama pek umutlu değilim yani. Yine de bir kutlama yapalım dedik. Önemli olan niyet ve aday olmak. Baklava sponsorumuz Karaköy Güllüoğlu sağ olsun Cem'i de düşünmüş ve vegan baklavamızı da göndermiş. İlk kez bugün. Normal baklavayı biliyorum zaten ama veganı çok merak ediyorum. O yüzden şimdi vegan baklavamızı yiyelim. E, ağzımız tatlansın, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyoruz.
Çekmemize gerek kalmadı.
Ne var be, kıskanmayın yani, Allah Allah.
Ne gerek? Biz ne şey yapalım canım, lütfen ya.
Ama bu da benim kendi, benim, bu da benim, benimle bir gün videom.
Lütfen.
Ne yapabilirim?
Seninle bir gün videosu ama bu.
Benimle bir gün videosu bu, evet.
E, ne yaptın bugün senin bir gün videosunda?
Neler yapmadım ki?
Bir sürü olaylar oldu değil mi?
Bu neler, ne olaylar, ne bitmedi daha, günün yeni başladık ya. Ne diyorsunuz vegan baklavaya? Ay dur. <laughs>
Çok beğendik.
O baklavanın böyle şekeri şey yapıyor ya bazen.
Arka arkaya.
İnsanın ağzını yakıyor. Bunda o yok.
Asla yok. Şu anda itibaren deseniz ki bana iki tane seçeneğim var, hangisine devam etmek istersin? Ben vegana devam etmek isterim.
Sen niye?
Ben de ben de öyle anlıyorum. Çünkü
Vegan, vegan.
Aa, hepiniz Sıklı.
çünkü daha fazla yiyebiliyorum.
Vegan. Evet. <laughs>
Benim baktığım şey bu.
Evet, Yiğit'in bakış açısı bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aynen, ben de vegan mı o mu desem ben de vegan derim bundan sonra. Yani boşu boşuna neden tereyağında kalorisini alayım? Evet, end of the day diyebilir miyiz buna? <laughs> Gerçekten çok yorulduğum bir gün oldu. Şimdi eve gideceğim. Ee, evdeki mesaim başlayacak aslında. End of the day dedik, günün sonu dedik ama gün sonu raporu daha Z raporu almış değilim arkadaşlar. Z raporunu ancak Melisa'yı e, yatırdıktan sonra, uyuttuktan sonra alabiliyorum. Benimle bir günüme e, ortak olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten sizlerle böyle normal Merve'yi de hep alışık olduğunuz Merve'nin dışında, yani hep kamera karşısında stabil bir arka plan e, kamerasının e, karşısında gördüğünüz Merve'nin dışındaki e, Merve'yi de görmeniz beni mutlu ediyor. Bence eminim siz de ediyordur. Çünkü e, benim de günlerim böyle geçiyor. Ben de hem bir YouTuber'ım, evet. E, bir iş kadınıyım, bir YouTuber'ım ama aynı zamanda bir anneyim. Her şeyden önce Merve'yim ben. Yani Merve Özkaynak personasının dışında bir Merve'yim. E, ve günlerim de gördüğünüz gibi böyle geçiyor yani. Çok keyifliydi benim için bugünü sizlerle paylaşmak. E, çok teşekkür ederim tekrar ortak olduğunuz için. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve oradaki e, minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Bu tarz böyle e, vloglar, hani benimle bir gün vlogları hoşunuza gidiyorsa e, yorumlara yazın. Belki daha fazla yaparız. Neden olmasın? Ben zaten çok seviyorum. Dediğim gibi paylaşmak istediğim kadarını sizlerle paylaşmayı. E, hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarda da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.